Herkese merhabalar sevgili yengeç burçları, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün otuz Aralık beş Ocak haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Tüm güneş yükselen ay burcu yengeç olanlara çok güzel bir hafta diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyelim. Şimdi arkadaşlar, yakın geçmişte düşündüğünüz bazı düşünceler bakın yavaş yavaş size doğru geliyor. Ve bu geçmişten gelen şeyler birbiriyle çok bağlantılı. Yani eğitim, eğitime bağlı, iş, işe bağlı, para, paraya bağlı, istediklerinizi elde etme ya da işte satış yaparsam şöyle olur, barışırız, ederiz, ondan sonra ilişkimizi devam ettiririz gibi. Yani hepsi birbirine bağlı olan düşünceler bakın, e, yani bir şeyi kırk kere söylersen olurmuş. Sizin de sanki böyle bir durumunuz var. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir fincanınızı sizlere göstereyim. Bakın adım adım sanki evrim geçiriyor gibi sol taraftan gelerek bakın sağa doğru çok güzel bir yükselişiniz var. Gerçekten evrim geçiriyorsunuz. Burada özellikle bakın T harfleri arkadaşlar çok belli. Bir de L harfi var. Birazcık o şekilde bir görüntü var. Yan çevirince E harfi, bir U harfi. Yani bu harfler oluşuyor ve bir de beş rakamı sanki kendisini gösteriyor. Şimdi arkadaşlar hemen söyleyeyim. Dediğim gibi hani yükseliyorsunuz. Yükseldikçe üstüne kata kata yol ilerlediniz. İster ilişkiler olsun, ister para ya da mahkemeler olsun, hiç önemli değil. Dediğim gibi böyle iyileşerek yükselen bir şey var. Burada T harfi şunu söylüyor. Artık haksızlıklar, iftira varsa bunlar biter ve ilahi adalet ya da normal mahkemelerle alakalı bir kazanç, ilerleme, sonuç dönemi artık yavaş yavaş bu haftayla beraber başlıyor diyebiliriz. Onun haricinde arkadaşlar beş rakamı, evet bu haftanın beşini e, anlatıyor olabilir. Demek ki pazar günü önemli bir konu hakkında konuşulabilir. Hani bir şeyleri düzeltelim, değiştirelim, yeni bir fikir, yeni bir karar e, olaylarınız, bakın hem kendinizle yani yeni kararlar alabilirsiniz. Ama onun haricinde hani T, E, U, L harfleri de birisiyle e, bu sürecinizi ya da böyle bir meslekte, böyle bir olayda, bu harflerin olduğu bir olayda ilerleyebileceğiniz gibi. Arkadaşlar E harfi sizin zamanında insanlara iyilik yaptığınızı ya da anne babanızı iyilik yapmıştır. Bugün için hem iyilik yaptığınız insanlardan ya da onlara iyilik yaptınız, denize attınız. Şimdi başka bir yerden iyiliğinizin karşılığı gelebilir. Yani yaptığınız iyiliğin karşılığında gene bir herhangi bir şeyden ya da bir insanın iyiliğin geri gelmesi anlamına geliyor. T harfi hem mahkemeler hem ilahi adaleti anlatıyor. Zaten söylemiştim. U harfi çeşitli e, geri dönüşler almaya, hem bir gidenler geri gelebilir hem de işte bir yere mail attınız, bir yere bir başvuru yaptınız. Bununla ilgili geri dönüşler almayı ya da dersiniz ya geçen hafta konuşmuştuk. Yani ne düşünüyorsun arkadaşım, partnerim, ailem, ne düşünüyorsunuz yani? Ee, ne yapalım? Ee, bunlar biraz geri dönebilir. Bir de L harfi var. L harfi arkadaşlar sizin bir şeyleri artık hak ettiğiniz, hak ettiğiniz yer, konum, hak ettiğiniz bir aşk ya da hak ettiğiniz bir yükseliş var. Bakın dediğim gibi özellikle belki de beşinde Sizler hayır ben bu düzeni, bu parayı, bu şeyleri beğenmiyorum, memnun değilim. O yüzden L harfiyle beraber hak ettiğim başka bir sonuç, başka bir makam, mertebe, ilişki var. Ee, ve ben hani oraya doğru kayıyorum, oraya doğru biraz fikir değiştiriyorum diyebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar devam ettiğim zaman, bu arada içiniz birazcık dalgalı, kararsızlıklar yaşadığınızı görüyorum bu açıdan. Onun haricinde şu alana gelelim. Bakın görüyor musunuz? Tepenizde böyle balıklar, sanki bir tane balık var özellikle böyle uçuyor gibi gözüküyor. İnsanlar var arkadaşlar, yükselişler düşünülüyor. Yani bir şeyleri iyileştirelim, daha çok biriktirelim, daha çok ilgilenelim, bunlar konuşuluyor. Ve çok fazla insanlar var çevrenizde. Yani bu olay sadece sizin sorununuz değil. Yani aynı zamanda ailenizin problemi, aynı zamanda partnerin ya da partner ve ailesinin, yani çocuğunuzun da sizin de yani probleminiz olan bir şey var. Yani sadece bireysel bir şey değil bu. Birkaç kişiyi de ilgilendiriyor ya da onları da telaş ediyor. Böyle bir gündeminiz varsa bu hafta arkadaşlar bunları konuşup halledebilirsiniz. Bu bir. İkincisi, şurada bir bayrak var ve dalgalanıyor. Özellikle bir üçgen görünümlü bir bayrak var. Fark etmez, üçgenmiş, kareymiş, başka şekilmiş fark etmez. Ee, bu genel olarak arkadaşlar devletleri anlatıyor. Hem devletle alakalı, ister mahkemeniz olsun, isterse devletin hastanesi, devletin ver, e, vergi dairesi, devletin bir sınavı, devletin başka bir şeyi, yani evlendirme dairesi sonuçta şey değil orası, e, devlete bağlı bir yer. Değil mi? Belediyeye bağlı bir yer. Buralarla alakalı artık ne işiniz varsa, isterse kentsel dönüşüm olsun fark etmez. Buralarla alakalı gündemlerde bir, bakın sıkıntıların artık çok e, üstesinde, üstünde bir yerlerdesiniz. Bu konularda bir çözüm durumuna, çözüm e, zamanına yaklaşılabilir ki zaten farkındaysanız yan tarafta da kocaman bir şey var ve yavaş yavaş arkadaşlar gelebilir. Önceden e, konuşmaları yapılıyor. İşte şuradan para gelirse şöyle yaparız, şurada evlenirsen böyle bu kişiyle bunu yaparız, e, şurayı şöyle kazanırsak, şuradan para alırsak böyle olur. Yani zaten bekliyorsunuz bir şey. Bakın burada aa çok sürpriz diyeceğim bir şey yok. Zaten bekliyorsunuz. Ha kendiniz ha çoluk çocuk fark etmez. Ama bir beklenti durumu var ve bunun altı yavaş yavaş doldurulmaya başlamış. Yani o enerjiyi çekmeye başlamışsınız artık konuşa konuşa. Dedim ya, kırk kere söylerseniz bir şey olurmuş. Gerçekten enerjisini çekmeye başlamışsınız ve dediğim gibi arkadaşlar hep beraber bu olayı bir hani açıklığa kavuşturmaya çalışabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar şurada hafiften bir üçgen var. Şunu söylüyor. Değişmeniz gerekiyor. Yukarılarda olduğu için fiziksel değişimden öte zihnen bir değişim durumuna girebilirsiniz. Aklınızdaki insan, yer, meslek, konum, belki şehir değiştireceksiniz. on on beş tane bir seçeneğiniz var karşınızda. Bunun gibi bir şeyler olabilir ama zihnen ben gitmem, ben etmem, ben yapmam derken aa olabilir, gidebilirim yani madem öyle denk geldi öyle olsun gibisinden farklı şeylere de böyle bir yönelebilirsiniz. Şimdi geliyorum biraz daha geçmiş kısmına arkadaşlar. Geçmiş kısmında bakın bir iptal edilmiş bir olayınız var, görüyor musunuz? Ama bu iptale rağmen, birileri sizin kolunuzu bacağınızı çekmesine rağmen Arkadaşlar bakın, kolunuzu yukarıya doğru uzatmışsınız. Özellikle arkadaşlar sanki ayın on beşi civarlarında sizler bu iptal olayını iptal ediyorsunuz. Yani iptal iptal ediyorsanız demek ki tekrardan başlatıyorsunuz. Tekrardan hani mahkeme açmak gibi, daha önceden eğitim kötü gitti, şimdi tekrar başlamayı düşünüyorum. O yüzden çalışmalara şimdiden daha yoğun bir şekilde başladım. Evet, işten çıkmıştım, çıkarılmıştım, bir şeyler oldu. Şimdi tekrardan e, başlayacağım e, şeklinde olaylarınız olabilir. Artık zamanında kötü ne gittiyse, bu arada küçük bir olay değil bu, bayağı büyük bir çarpı. Hani ilişkiler vesaire bu açıdan, ya da başarısız bir ameliyat olduysa memnun kalmadınız, bir daha olursunuz gibi gibi diyebilirim. Onun haricinde burada arkadaşlar bir kıyafet var, bir elbise var. Kadın erkek bu arada fark etmez. Elbise genel olarak mutluluk demektir. Fakat buradaki elbise hem biraz yırtık hem de kısa. Yani mutluluğunuz kısa sürmüş. O bile kursağınızda kalmıştır. O kadar sıkıntı yani. Hani azıcık mutlu oldum ama elimden aldılar gibi bir olayla karşılaştıysanız şimdi tekrardan bakın, görüyor musunuz? Bir şeyler sanki uçuşa uçuşa gelip o elbiseyi tamamlamaya çalışıyor. Yani siz mutlu olmak için, maddi manevi mutluluğunuz için çabalıyorsunuz. Bazı burçlarda bunu hiç göremiyorum. Yorumları bile çok olumsuz oluyor. Hani kendi kendilerine çok olumsuz düşünceler içerisine giriyorlar. Bakın sizde o yok bu haftayla beraber özellikle. Böyle bir şeyleri yapmaya dair hala bir umut var ve bunu da oluşturuyorsunuz. Yani o e, yırtılan yerleri tekrardan dikip tamamlıyorsunuz. O açıdan güzel. Demek ki çok yapıcı bir insansınız. Hani ortalığı yıkıp kavuran değil, hani böyle yapıcı olmanız size iştir, aşktır, başka şeyleri de getirebilir. Bir de arkadaşlar her şeyin haricinde iptal edilmiş başka başka şeyleriniz var. Siz çok mu şey oldunuz arkadaşlar? Çok mu reddedildiniz? Yani e, hani yanlış anlaşılmasın, iş konusunda bir şey istiyorsunuz, ailenize bir şey söylüyorsunuz, partnere bir şey söylüyorsunuz. Yok, şimdi olmaz. Sonra illaki hayır reddedildiniz deyip koca bir çarpı görmeye gerek yok. Siz bir şey söylersiniz, o kadar Hı, tamam tamam der. O kadar kenara atar ki siz anlarsınız, tamam bu iş olmayacak, anladım, iptal edildi yani. İzin vermedi gibisinden hani bir şeyler belki çok yaşadınız. Çok defa şansınızı denediniz ama e, kendi belki özel olaylarınız, belki yaşadığınız yerle alakalı şeyler oldu ve hani bir şeyleri devam ettiremediniz. İştir, eğitimdir, kariyerdir, ameliyatlardır, sonuna kadar gelip korktum vazgeçtim gibi belki bir şeyler yaşadınız. Şimdi arkadaşlar bu çarpıları bakın hep e, tik yapmaya, artıya çevirmeye çalışıyorsunuz. Yani bu hafta o yüzden biraz daha karar alıyorum ve hani bazılarına bu hafta, bazılarına ilerleyen hafta ya da aylarda düzeltmeye, tamir etmeye, evet çok az zamanı kaldı. Belki her şeyi bu sene yapacaksınız. Çok yoğun bir seneniz geçecek ve bu sene için çok yoğun olacağınız için belki de şimdiden kendinizi toparlamaya başlamanız gerekebilir sevgili arkadaşlar. Ve dediğim gibi gayet güzel. İçinizde de hafiften bir aydınlanma gözüküyor. Dediğim gibi içiniz biraz dalgalı.
Ee, inişler çıkışlar çok fazla yaşanmış. Bakın bütün e, çarpıları tik artı haline getirmeye çalışıyorsunuz. Dedim ya, güzel bir çabanız gözüküyor. Umudunuz hala var. Ee, onun haricinde arkadaşlar bir şeye tutunuyorsunuz. Bakın çok böyle büyük bir balık var. Sırtı bile çıkmış balığın. Ona tutunuyorsunuz. Hani bu balık da beni beraberinde yukarıya çeksin diye bekliyor olabilirsiniz. Onun haricinde sevgili arkadaşlar bir geri dönüş alacağınızdan bir U harfinden bakın bahsetmiştim. Dibinde Yunus çıktığı için bunu özellikle aşk hayatınızla ilgili yaşayabilirsiniz. Yalnız siz burada balığı çekerken burada da sanki bana öyle geliyor. Burada bir erkek var. Hafif karın kısmı göbek, yani çok böyle kilolu değil ama hafif böyle ayva göbekli bir <laughs> erkek gözüküyor. Ve bu erkek de bir yandan bu balığı çekiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu erkekle aranızda ister abi kardeş olun, isterseniz abla kardeş olun, isterseniz aşk durumunuz olsun, isterse karşı taraftaki e, babanız e, olsun, fark etmez. Karşı tarafta yani bir erkek var. Sizin burada kadın ya da erkek olmanız fark etmiyor. Dediğim gibi bir erkek var. Bir bu yandan balığı o çekiyor, bir yandan siz çekiyorsunuz. Bakın siz hala bir şeylerle uğraşıp ilgilenirken birileri hala sizin hayatınıza müdahale ediyor. Yani o balık mı yakaladın, hadi beraber. E belki kendiniz için yakaladınız. Belki kendiniz için bir şeyler yapıyorsunuz. Yok, onlar da katılacak. Yani <laughs> biraz böyle bir e, müdahale. Tabii ki haklıdır belki bazı konularda ya da belki birbirinize karşı güveniniz tamdır. Evet, e, benim işim, benim kısmetim, benim aşk hayatım, karışabilirler. Sorun yok diyorsanız o ayrı. Ki dediğim gibi sorun olup olmaması sorun değil. Çünkü karışılıyor zaten. Ee, onu söyleyeyim ki ona keza çeşitli yorumlar yapılabilir. Burada arkadaşlar bir çatal görüntüsü var. Böyle çatallar genellikle sizin bir insana karşı sürekli olarak her ismini duyduğunuzda, her gördüğünüzde sinir olduğunuzu ve çok öfkelendiğinizi anlatıyor. Ama sağa doğru gelmesi ya bu kişiden bir hani öç alacaksanız bir e, intikam durumunuz varsa bunu alırsınız ya da arkadaşlar bu kişiyi kendi kafanızda zaten bitirirsiniz. Böyle bir e, olay gözüküyor. İki kişisiniz arkadaşlar, sanki bir yolculuk planı yapıyor olabilirsiniz. Ayın yirmi beşi gözüküyordu. Yani yirmi beşi civarları gözüküyordu. Demek ki o zamanlar önemli. Bakın gene iki kişi görüyor musunuz? Niyetinizde gene iki kişi e, gözüküyor. Sanki şey gibi geldi. Hani beraber yaparsak bak yolun devam eder. Beraber değil tek yaparsan yolun burada incelir. Canın sıkılır, zor gelir. Beni kabul etmezsen hayatını zorlaştırırım. Ya benim dediğim gibi olacak ya hiç yapmazsın gibi bir olay hissettim diyebilirim. Ya biraz ım, hayatınıza karışanlar var. Siz normalde koç burçları kimseyi hayatına karıştırmaz ama e, belki hani çok önemli, çok sevdiğiniz birisi ise o zaman ses etmiyorsunuz. Hani evladımdır, anamdır, babamdır, çok severim, saygı duyarım. Hani sorun değil. Karışabilirler tabii ki, bir yorum tabii ki yapacaklar.
diyor olabilirsiniz. O, o açıdan belki bu şekilde görünüyor. Sonuçta kolektif bir bakım. Ve niyetiniz bu arada çok güzel aktı diyeyim arkadaşlar. Bu arada altı rakamınız var. altı rakamı şunu söyler: işler değişiyor. Yani az önce de dediğim gibi bir üçgen vardı. Bayrağını orada bahsetmiştim. Ve bakış açınızın da bir değişiminden söz etmiştim. Bakın o kısma zaten biraz atıf yapıyor diyebilirim bu açıdan. Benim sizler için arkadaşlar söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.